Değerli kardeşlerim, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Ben bugün meyhane pilavı yapacağım. Yapımına geçelim. Ben patlıcanlı yapacağım. Önce patlıcanımı kızartacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Patlıcanım kızarsın. Ben bu tarafta da soğanı kavuracağım. Yağımı ekledim. Soğan ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanım pişsin. Biberi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. O da pişsin. Domatesi ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da pişsin. Sebzelerim pişti. Domates salçası ekleyelim. Biraz toz biber ekleyelim. Biraz kimyon ekleyelim. Biraz karabiber ekleyelim. Ben soğanın üstüne daha önce tuz atmıştım. üç bardak bulgurumu yıkadım. Ekleyelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Patlıcanımı kızarttım. Ekleyelim. Üç tane patlıcan. Bismillahirrahmanirrahim. Kaynar suyum var, ekleyelim. üç bardak bulgur ekledim. dört buçuk bardak su ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bir buçuk bardak su alıyor fincanı. Böyle üç. Bu yeterlidir. Pişmeye bırakıyorum. Pilavımız da hazır. Çok güzel olmuş. Servis yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Pilavımız da hazır. Çok güzel olmuş. Geçen senenin turşusu da kalmıştı. Afiyet olsun. Değerli kardeşlerim, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Allah'ın rahmeti ve bereketi evinizden eksik olmasın inşallah. Allah'a emanet olun. Allah sizinle olsun inşallah. Görüşmek üzere.